Küçük civcivlerim. Bayağı sağlıklılar. Güzel ilerliyorlar. Yani önü kış olmasına rağmen çivi gibiler maşallah. Amrock var. Australorp var. İki tane de R I R var. R I R tavuklarım var ama horoz yoktu. O iki tane civcivden horoz çıkarsa R I R takımda olur elimde. Bu Amrocklardan muhakkak çıkar. Horoz tavuk. Blue Australorp'lar da var. Onunla, gerçi bende Australorp'un tavuğu horozu var. Yani takım kurabilirim her türlü. Blue veya siyah. Yeni kümes yaptım. Bölme bölme. Dört tane bölme var. Onların içinde böyle saf yumurtacı ırklar besleyeceğim. Büyüsünler bakalım. Kümesim bu. En sağ baştaki küçük. Ortadaki iki tane orta. Soldaki de büyük. Bu şekilde bir kümes. Dört bölmeli. Farklı farklı yumurtacı ırklardan tavuklar besleyebilirim burada. Burada aslında uçuma müsait olsaydı burada çok güzel güvercin beslerdim. Renk renk. Ama uçuma müsait değil burası. Hem de atmacanın yurdu. O yüzden güvercini eledik. Belki ırk köpekler de beslenebilirdi burada ama her zaman buraya gelemediğim için o da olmaz. Mecburen tavuk olarak devam ettireceğim bu kümesi. Bu kümesin içine güzel folluklar, P V C borulardan yemlikler, yani en az bir hafta yanına gelmezsen hiçbir şey olmayacak şekilde bir düzenek kuracağım. Otomatik suluklar olacak. Yani kendinden damlayan, eksildikçe dolan suluklar. Çatı oluğundan gelen yağmur suyu oradan dirsekle beraber, boruyla beraber alıp şuraya bir tane tank koyacağım. Onun içine akacak. Süzekten geçtikten sonra elekten. İçine herhangi bir yaprak girmesini engelleyecek şekilde elekten akacak. Oradan da hortum vasıtasıyla kümesin daha en ucuna kadar gelecek. Tabi buralarda çevre düzenlemesi olacak. Temizlenecek her yer. Taşlar vesaire. Burada bayağı bir alan var zaten. Burada da güzel tavuk ırkları beslerim. Güzel bir kümes yaptım. İyi oldu.
Yakında yumurtacı ırkların tavuklarını da paylaşırım sizinle. Şimdilik üç tane ırk var elimde. R I R var, Amrock var, Australorp var. Bir de Ligorin eklemeyi düşünüyorum. O şekilde devam ederim.